İmralı ile görüşme üstü kapalı ve dolaylı bir ifadedir. Ve özünde Öcalan'ın ayağına gitme teklifidir bu. Bu ülke mukadderatına kırk yıl ihanet etmiş, dünyanın en kanlı örgütünü kurmuş ve buna kırk yıl boyunca liderlik etmiş. İşlediği bütün suçların sorumluluğunu üzerinde taşıyan bir terörist başının bu denli legalize ve sempatize edilmesini kabul etmez. Bu kabul edilemez. Bu hukuka da kamu vicdanına da aykırıdır. Hiçbir büyük ülke bir numaralı halk düşmanı haline gelmiş birisiyle barış yapmaz ve yapamaz. Bu durum ileride devlet ve topluma savaş ilan edeceklere de büyük bir cesaret verir ve yol olur. Biz birlikten yanayız, kardeşlikten yanayız. Elbette ki herkes ana dilini konuşmalıdır. Ana dilini öğrenmelidir. Ama devletin varlığı ve ülkenin bütünlüğü, milletin birliği için her devletin bir resmi dili olur. Eğitim dili olur. Olmazsa ne olur? Irak gibi olursun. Olmazsa ne olur? Suriye gibi olursun.